Karmakarışık Kaderler, 1. Bölüm, Tanışma, şehir yine kalabalık, hayat yine karmaşık. Ama bu hikayede 8 insanın yolları kesişti. Onurhan, Ekin, Poyraz, Ceren, Kader, Toprak, Arda ve Baran. Hepsinin hayatı farklı. Ama bir araya geldiklerinde ortaya tam bir trajikomedi çıkıyordu. İkinci bölüm, Onurhan Ekin, Onurhan sertti ama kalbi pamuktan yumuşaktı. Yanında Ekin, inatçı, dik başlı, zeki bir kadın. Sürekli atışıyorlardı. Ama her tartışma aslında gizli bir itiraf gibiydi. Onurhan bir gün dedi ki, "Seninle kavga etmek bile huzur veriyor bana." Ekin ise gülümseyerek fısıldadı. "O zaman ömür boyu kavga edelim mi?" Onurhan hemen palalandın dedi. Ve o an herkes anladı. Bu ikiliden fırtına çıksa da birbirlerine sarılmaktan vazgeçmeyeceklerdi. Üçüncü bölüm, Poyraz ve Ceren, Lodos gibi esen bir Poyraz vardı. Umursamaz gibi görünse de kalbinin ortasında Ceren yanıyordu. Ama kader oyununu oynadı. Ceren'in Poyraz ismine fobisi vardı. Bir anda ikisinin de dünyası başına yıkıldı. Poyraz içinden geçirdi. "Hayat bana hep eksik bırakıyor. Bir kere de tam olsun istemek çok mu?" diyerek pualadı hemen Ceren'i. Ceren sustu. Poyraz güldü ama gözleri doldu. Çünkü bazı aşklar yaşanmaz, sadece kalpte saklanır. Dördüncü bölüm, Kaderin sırrı, gelelim kadere. Herkes onu yalancılıkla suçlardı. Kader abartıyor, kader uyduruyor derlerdi. Ama gerçek bambaşkaydı. Kader asla yalan söylemezdi. Sadece insanlar onun doğrularına inanmıyordu. Bir gece Kader aynaya bakıp dedi ki, "Benim günahım tek başına doğruyu söylemek mi?" İşte kaderin trajedisi buydu. Suçlanan ama suçsuz bir kalp. Beşinci bölüm, Baran'ın kibarlığı, Baran ise tam tersiydi. O kadar kibar, o kadar nazikti ki, onun yanına gelen herkes huzur bulurdu. Kim ağlasa Baran sarılırdı. Kim sevinse Baran alkışlardı. Ama bazen insanlar onun bu kibarlığını yanlış anlardı. Bu devirde bu kadar iyi insan olmaz derlerdi. Ama Baran her defasında tebessüm edip, "İyilik bulaşıcıdır, belki size de bulaşır" derdi. Altıncı bölüm, Arda'nın meşhur sözü, Arda ise grubun en tuhaf karakteriydi. Herkes ne yaşarsa yaşasın en sonunda hep aynı cümleyi kurardı. Ben demiştim. Onurhan ile Ekin barışsa, ben demiştim. Poyraz'la Ceren uzaklaşsa, ben demiştim.
Kader'in suçsuz olduğu ortaya çıksa, ben demiştim. Herkes bıkmıştı artık ama garip bir şekilde Arda çoğu zaman haklı çıkıyordu. Çünkü Arda adamdır, gerisi bazen yalandır. 7. Bölüm Toprak'ın dengesi. Toprak ise grubun aklıydı. Kavgalar çıkınca dengeyi o kurar, herkesin saçmalıklarını toparlardı. Bazen Arda'nın ben demiştim çıkışına bile mantıklı açıklama bulurdu. Toprak olmasa grup çoktan dağılırdı. 8. Bölüm Sonuç ve işte Onurhan ile Ekin kavga ede ede birbirine bağlandı. Poyraz'la Ceren birbirine sevgiyle baksa da yarım kaldı. Kader hep suçlansa da aslında en dürüst olan oydu. Baran'ın kibarlığı herkese ilaç oldu. Arda'nın ben demiştim sözleri trajediyi komediye çevirdi. Toprak da tüm bu dağınık kalpleri bir arada tuttu. Sonunda anladılar. Hayat bazen güldürür, bazen ağlatır. Ama dostluk varsa hepsi katlanılır hale gelir.